Evet, bundan önceki dersimizde çocuklar solunum sisteminde görev alan organları tek tek incelemiştik. Şimdi bu sefer de solunum sisteminde çocuklar solunum sisteminde e, görev alan e, organlarımızdan akciğerin görevi üzerinde biraz daha duralım. Biraz daha irdeleyelim arkadaşlar. Şimdi akciğerlerde alveoller bulunuyordu ve bu alveollerin görevleri üzerinde çok durmuştuk. Dedik ki alveollerde gaz değişimi gerçekleşir. Çocuklar bu akciğerlerimizin en önemli görevi. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Bunun üzerinde biraz konuşalım. Hatırlayın benim akciğerimi şöyle bir çizdiğim zaman bak şu benim soluk borumdu. Soluk borum ikiye ayrılıyordu arkadaşlar. İkiye ayrılıyordu. İkiye ayrılan bu soluk borumun e, bronş diyordum. Bronşların uç kısmına bronşçuk diyordum. Gitgide bronşlar daralıyordu arkadaşlar. Bu küçük olan dallara bronşçuk diyordum. Onların ucunda ne vardı? Onların ucunda hava keseleri vardı. Hava keseleri arkadaşlar neydi isimleri hava keselerinin? Alveoller. Peki bunların bulunduğu şu yapıya ben ne diyordum? Benim neyimdi bu yapım? Benim en önemli organım, organlarımdan biri diyeyim. Bu benim neyimdi? Akciğerim. Arkadaşlar burada gaz değişimi nasıl gerçekleşiyor? Onu bir öğrenelim. Şimdi şu gaz değişimini şuradan çocuklar şu, şu noktayı biraz büyüterek inceleyeceğim. Biraz daha büyüterek inceleyeceğim. Alveolü ve bronşçuk kısmını biraz daha büyüterek inceleyeyim. Şu benim bronşçuğum olsun arkadaşlar. Bronşçuğum. Şu da benim alveolüm olsun arkadaşlar. Şöyle şu şekilde yapayım. Bu da benim alveolüm olsun. Şimdi alveollerin etrafı çocuklar kılcal damarlarla kaplı. Peki hatırlıyor musunuz? Dolaşım sisteminde ben kılcal damarlardan bahsederken hem temiz kan taşırlar hem de kirli kan taşırlar. Peki kirli kanı simgeleyen renk hangisiydi? Maviydi, hatırlıyor musunuz? Hatta şöyle bir şey yazayım çocuklar, aklınıza tam kalsın. Bakın kirli hava deyince aklınıza, kirli hava deyince aklınıza, hava deyince aklınıza karbondioksidi fazla, fazla hava gelsin. Ya da kirli kan deyince, kirli kan deyince arkadaşlar yine karbondioksidi fazla aklınıza gelsin. Fazla kan gelsin. Ya da şöyle temiz kan deyince aklınıza ne gelsin? Temiz kan. Şöyle yazayım. Temiz kan deyince aklınıza ne gelsin arkadaşlar? Temiz kandan kastım oksijeni fazla kan. Oksijeni fazla olan kan. Ya da temiz hava deyince aklınıza ne gelsin? Temiz hava deyince aklınıza ne gelsin? Oksijeni fazla olan, oksijeni fazla olan hava gelsin arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Diyorum ki bak alveolün etrafı neyle kaplıydı? Kılcal damarlarla kaplıydı. Diyorum ki şu kılcal damarları şöyle bir çizeyim arkadaşlar. Evet, eğer mavi ise çocuklar rengi mavi ise bu hangi kanı temsil ediyordu? Bu benim neyim arkadaşlar? Önce onu bir yazayım. Kılcal damarım, tamam mı arkadaşlar? Kılcal, kılcal damar.
Kılcal, kılcal damar. Peki kılcal damarımdan mavi renkli olmasının nedeni ne? Ben buraya ne diyordum? Kirli kan diyordum arkadaşlar. Kirli, kirli kan. Kirli kanda ne vardı? Hatırlayın, karbondioksit daha fazlaydı. O zaman ben şunun içerisinde arkadaşlar kirli kandan kastımız ne? Karbondioksidi fazla, oksijeni az arkadaşlar. Oksijeni az olan kana ben ne diyordum? Kirli kan diyordum arkadaşlar. Burayı anlattık. Şimdi başka bir kısma geçiyorum arkadaşlar. Biz nefes aldığımızı düşünelim. Nefes alırken ne yapardık? Dışarıdan biz ne alırdık? Oksijen alırdık. Burun, yutak, gırtlak derken soluk borusu. Oradan da ne yapardık arkadaşlar? Bronş, bronşçuk ve alveole ne gelirdi? Oksijen gelirdi. Peki şu kısmı şöyle tekrar alalım. Nefes almaktan kastım diyorum ki nefes, nefes aldım. Nefes aldığın zaman vücuda ne geliyordu senin? Oksijen geliyordu. Evet, oksijen nereye geldi arkadaşlar? Alveole geldi arkadaşlar. Şöyle yapayım, şu tarafa gelsin. Evet, nefes aldık arkadaşlar. Nefes alırken alveole ne geldi arkadaşlar? Oksijenin şurada depolandığını düşünün. Şu kısımda depolandığını düşünün. Şöyle bu tarafta arkadaşlar ne var? Oksijen var. Nefes alırken alveolümde ne depoladım? Oksijen depoladım. Sonra ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sonra arkadaşlar benim kılcal damarlarımda bulunan kılcal damarlarında bulunan karbondioksit arkadaşlar alveole geçiş yapıyor. Karbondioksit nereye geçiş yaptı? Alveole geçiş yaptı. Benim alveolümde artık ne var? Karbondioksit. Karbondioksit var arkadaşlar. Karbondioksit buraya geçiş yaptı. Hocam burada oksijen vardı. Oksijen de arkadaşlar, oksijen de şu karbondioksitin boşaldığı yere geçiş yapacak. Nereye geçiş yapacak? Kana geçiş yapacak arkadaşlar. Bakın oksijen de nereye geçiş yaptı arkadaşlar? Oksijen de hop kana geçiş yaptı. Artık benim kanımda burada ne fazla arkadaşlar? Karbondioksit mi? Hayır. Artık benim kanımda ne fazla? Oksijen fazla. Peki oksijenin fazla olduğu kana ben ne diyordum? Ben bu kana ne diyordum? Temiz kan. Temiz kan diyordum arkadaşlar. Temiz kan neydi? Oksijeni fazla olan kan. Oksijeni fazla olan kana ben ne diyordum? Temiz kan diyordum. Kirli kan hangisine diyordum arkadaşlar? Karbondioksidi fazla. Karbondioksidi fazla. Oksijeni neydi arkadaşlar? Az. Oksijeni az olan kana kirli kan diyordum. Böylece arkadaşlar karbondioksit, e, oksijen kana geçti. Artık burada oksijen yok. Artık burada oksijen yok. Burada ne var arkadaşlar? Karbondioksit var. Bu şekilde çocuklar gaz değişimi gerçekleşmiş oluyor. Peki ya hocam alveoldeki kan ne oluyor? Alveoldeki karbondioksit ne oluyor? Çocuklar biz alveoldeki karbondioksidi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Alveoldeki karbondioksidi şöyle göstereyim. Alveol Alveoldeki karbondioksit nefes verme yoluyla, alveoldeki karbondioksit biz nefes verme yoluyla dışarı atarız. Nereye atarız? Nefes verme yoluyla, verme yoluyla karbondioksidi ne yaparız? Vücuttan uzaklaştırırız. Karbondioksidi dışarı dışarı yollarız. Yolla, yollarız arkadaşlar. Nefes alma yoluyla oksijeni aldık. Nefes verme yoluyla karbondioksidi ne yaptık? Karbondioksidi dışarı yolladık. Ve bu şekilde arkadaşlar nefes alıp verme olayı gerçekleşiyor. Ve alveolümde ne gerçekleşti? E, gaz değişimi gerçekleşti. Ufak bir tekrar yapacağım tekrar. Şöyle diyeyim. Ne yaptık biz? Nefes aldık. Vücuda ne geldi arkadaşlar? Nefes aldık. Vücuda ne geldi? Oksijen geldi. Oksijen nereye geldi arkadaşlar? Alveole geldi ve alveolde depolandı. Alveolde depolanan, şöyle büyük göstereyim daha güzel olur. Alveolde depolanan arkadaşlar oksijen, alveolde depolanan oksijen nereye geçti? Kılcal damara geçti arkadaşlar. Peki kanda bulunan karbondioksit nereye geçti? Karbondioksit de alveole geçiş yaptı. İşte bu gaz değişimi olayı bu şekilde gerçekleşiyor. O zaman diyorum ki alveolde ne gerçekleşiyor? Alveolde, alveolde, alveolde gaz değişimi olayı gerçekleşir. Gaz değişim, değişim olayı gerçekleşir. Gerçekleşir. Hatta çocuklar aslında ondan bahsetmek istiyordum. E, şu alveolde gaz değişim olayı gerçekleşmediği zaman çocuklar vücudunuza oksijen gitmez ya da karbondioksit e, vücuttan uzaklaşmaz ve bu da akciğerlerinizin hatta diğer organlarınızın ölmesine neden olur. Bu çok ciddi bir hastalıktır arkadaşlar. Alveollerde gaz değişiminin gerçekleşmemesi hastalığına aslında K O A hastalığı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hatta koronavirüs bu şekilde zarar veriyor. Şurada bir mukus birikimi gerçekleşiyor arkadaşlar. Mukus dediğim hani daha önce görmüştük ya, burunda olan, sonra soluk borusunda olan, aynı zamanda burada da arkadaşlar mukus birikimi gerçekleşir ve gaz değişimi önlenir. Gaz değişimi önlendiği zaman arkadaşlar K O A hastalığı olabiliyor. Zatürre hastalığına yakalanıyorsunuz. Bu hastalıklar bu şekilde oluyor. Hatta koronavirüs bu şekilde çocuklar e, akciğerlere zarar veriyor. Oradan da bütün vücuda zarar veriyor. Onun için bu gaz değişimi olayı bizim hayatımızı devam ettirmemiz için çok çok önemli bir olaydır arkadaşlar. Peki geçelim arkadaşlar diğer son noktamıza, solunum sisteminin son bölümüne geçelim. Son bölümü ne arkadaşlar? Solunum sisteminde soluk alırken vücudumuzda ne gerçekleşir? Soluk verirken vücuda ne gerçekleşir? Onun üzerinde duracağız.
Şöyle bölümü ikiye ayırıyorum. Sayfamı ikiye ayırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir modeli çizelim. Model üzerinde görürsek daha net olur. Çocukların en çok karıştırdığı bölge olduğu için arkadaşlar bunu model üzerinde göstermek daha güzel olur. E, ve hatta şöyle söyleyeyim çocuklar, çok karıştırdığı için çocuklar sınav soruları hazırlayan beyefendiler buradan çok fazla soru sorarlar. Hatta öğretmenler de çok soru sorarlar. Çocuklar burayı pek yapamıyorlar çocuklar. Bundan dolayı karıştırıyorlar. Şimdi şunu bir model üzerinde canlandıralım. Şunun bir birey olduğunu düşünün. Evet, iç organlarını şöyle bir inceleyelim. Burada benim neyim vardı? Soluk borum vardı, hatırlıyor musunuz? Soluk borum sonra ikiye ayrılıyordu. Bu benim bronş, bronşlarım. Bronşlarımın etrafında ne vardı benim? Bronşlarımın etrafında arkadaşlar akciğerlerim vardı. Evet, akciğerlerim şöyle çizeyim. Akciğerlerim vardı benim, bakın. Hatta ben yerini öğrenmeniz açısından çizmiştim. Öğrenin arkadaşlar. Evet, biraz daha küçük olması gereken biraz daha büyük oldu. Neyse. Evet çocuklar, burada benim akciğerlerim vardı. Şimdi ben nefes alan biri olduğumu düşünüyorum. Bak, nefes aldığım zaman ne oluyor? Şöyle bir canlandıralım arkadaşlar. Burada çok önemli bir yapı var. Özür dilerim, unuttum. Çocuklar, bizim nefes alıp vermemizde en önemli organlarımızdan biri de arkadaşlar diyaframdır arkadaşlar. Burada kubbe şeklinde duran bizim bir yapımız var. Kubbe şeklinde duran bir yapımız var arkadaşlar. Şöyle hani camilerin üstünde olur ya kubbe şeklindeki yapı. İşte ona benzeyen çocuklar bir yapı var. Şu kubbemsi bir yapıdadır, düz değil. Buna ben ne diyorum? Bu benim diyaframım arkadaşlar. Diyaf, diyaframım arkadaşlar. Bunlar benim neyim? Akciğerlerim. Ak, akciğerler. Peki şöyle soluk aldığını düşünün. Bak, bir insanın soluk alırken olay nasıl gerçekleşir? Şöyle alalım. Nefes aldığını düşünün. Oksijen alıyorum ben. Aldığım oksijen soluk borusu. Oradan da nereye arkadaşlar? Bronş, bronşçuk ve nereye girdi? Akciğerlere. Şimdi akciğerler nasıl bir yapı, yapıdaydı? Süngerimsi yapıda değil miydi? Süngerimsi bak. Sünger. Süngerimsi yapıdaydı. Süngerimsi yani balon gibi düşünün çocuklar. İçine nefes giren bir balon, içine hava giren bir balon nasıl oluyor arkadaşlar? Ne yapıyor? Şişiyor değil mi? Nefes girdiğinde bu balon ne yapıyor arkadaşlar? Şişiyor. Ve peki benim akciğerlerim şiştiğinde nasıl oluyorlar? Bak, hava dolan akciğerler şöyle büyüyorlar arkadaşlar. Bak şu şekilde ne yaptılar benim akciğerlerim? Büyüdüler arkadaşlar. Bakın olması gereken yapıdan daha büyük bir yapıya dönüştüler. O zaman diyorum ki birinci kısmı soluk alan bir insanın akciğerleri ne yapar arkadaşlar? Akciğer, akciğerler hava dolar, hava dolar, dolar ve ne yapar arkadaşlar? Ve şişer diyelim. Şi, şişer. Akciğerlere hava dolar ve şişer. Peki akciğerlere hava dolunca ne oluyor? Bakın şimdi bizim göğüs boşluk, boşluğumuzun bir hacmi var. Normalde benim göğüs boşluğum şu iki akciğerimin arası gibi düşünün, tamam mı? Burası benim göğüs boşluğum. Peki göğüs boşluğum eskiden buradaydı. Nefes aldığımda ne hale geldi görebiliyor musunuz? Ne kadar büyüdü. O zaman ben ne diyorum? İkinci aşamada diyorum ki Göğüs boşluğunun hacmi, göğüs boşluğunun, boşluğunun hacmi ne yaptı arkadaşlar? Hacmi, hacmi arttı arkadaşlar. Arttı. Bunu unutmuyoruz. Peki sonra ne oldu? Bakın bir şey söyleyeyim. Akciğerler şu diyaframın üstündeydi normalde değil mi? Diyaframın üstündeydi. Sonra ne oldu? Diyaframı aşağı doğru itti. Bak şu akciğer şiştiği zaman diyaframı ne yapıyor? Aşağı doğru itmiyor mu arkadaşlar? Diyaframı şöyle aşağı doğru itiyor. Normal yapısı bu. Ona basınç uygulayarak onu ne yapıyor arkadaşlar? Aşağı doğru itiyor. Peki benim diyaframım ne, ne oluyor arkadaşlar? Benim diyaframım şu şekilde kasılarak ne yapıyor arkadaşlar? Kasılarak ne yaptı? Düzleşti. O zaman diyorum ki diyafram, diyafram, diyafram kasılarak düzleşir arkadaşlar. Kasılarak düzleşir. Düzleşir diyorum çocuklar. Diyafram kasılarak düzleşir. Peki başka bir şey daha var. Hatırlayın ben ne dedim? Akciğerlerimin üstünde benim neyim vardı? Akciğerlerimin üstünde benim neyim vardı? Kaburgalarım vardı, hatırlıyor musunuz? Şöyle benim akciğerlerimin üstünde benim neyim vardı? Kaburgalarım vardı arkadaşlar. Hatta şu kaburgalar biraz daha birleşik. Şunlar birbirinden ayrıydı arkadaşlar. Şöyle kaburgalarım vardı. Bunlar benim kaburgalarım. Çocuklar şişen bir balon kaburgalara, şişen bir akciğer kaburgalara ne yapar arkadaşlar? Basınç uygular. O zaman diyorum ki kaburgalar, kaburgalar, kaburgalar ne yapar arkadaşlar? Kasılır. Çünkü akciğerler basınç uyguluyor. Kaburgalar ne yapar arkadaşlar? Kasılır. Bunlar benim neyimmiş arkadaşlar? Kabur, kaburgalar arkadaşlar. Bu olay benim hangi olayım arkadaşlar? Şu olay benim hangi olayım? Soluk, soluk alma esnasında gerçekleşen olaylar bunlar. Soluk alma arkadaşlar. Bu benim neyim? Soluk alma. Soluk almada neler gerçekleşiyor? Akciğerlere hava dolar. Hava dolar arkadaşlar ve şişerler. Göğüs boşluğunun hacmi artar. Evet, hacmi artar. Diyafram kasılarak düzleşir arkadaşlar. Burası çok önemli. Ve kaburgalar ne yapar arkadaşlar? Kasılır. Peki soluk verme esnasında neler gerçekleşir? Bir de onu konuşalım. Ne diyelim? Soluk verme diyelim arkadaşlar. Soluk verme. Soluk verme. Yine modelimizi çizelim. Daha güzel olur. Daha kalıcı olur. Şöyle benim yine modelim olsun arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Bu sefer soluk almış birini çizeceğim çocuklar. Akciğerleri hava dolan birini düşünün. O esnadan ve soluk vermeye geçecek. Şöyle ne yapıyorduk? Bizim yapılarımızı tekrar çizelim. Bu benim soluk borum. Sonra soluk borusu neye ayrılıyordu? İkiye ayrılıyordu bronşlara. Ve bronşların içinde ne vardı arkadaşlar? Şöyle şişkin soluk almış bir ne vardı? Akciğerler vardı. Şöyle şişkin akciğerler vardı. Peki biz soluk aldığımız esnada benim diyafram nasıldı arkadaşlar? Benim diyaframım düzdü. Bu soluk alan birinin akciğerlerinin şekli. Diyafram da şu şekilde düz arkadaşlar.
Peki ne oluyor? Biz soluk verme esnasında e, vücudumuzda bulunan karbondioksidi ne yapıyordu çocuklar? Akciğerde bulunan karbondioksidi ne yapıyordu? Dışarı atıyordu değil mi? Soluk verme esnasında şöyle karbondioksidi bir dışarı atalım. Şöyle yazayım arkadaşlar. Soluk verme esnasında dışarıya biz ne, ne veriyoruz? Diyoruz ki nefes vermek. Nefes verme. Ne yapıyoruz? Dışarıya ne veriyoruz? Karbondioksit dışarı atılıyor. Evet, karbondioksidi dışarı attık. Peki o esnada ne gerçekleşiyor? Sen soluk verme esnasında senin şişen şu akciğerlerin ne oluyor? Senin bu şişen akciğerlerin büzülüyor, büzülüyor. İçindeki hava oranı azalıyor. Tıpkı mesela şişen bir balonun havası gittiği zaman ne yapıyor? Sönüyor değil mi? Senin akciğerlerin süngerimsi bir yapıda değil miydi? Bak süngerimsi bir yapıda. O zaman akciğerler ne yapar arkadaşlar? Şöyle büzülerek küçülür. Benim burada gösterdiğim kadar değil ama arkadaşlar ciğerleriniz, akciğerleriniz ne yapar? Bakın şöyle büzülerek küçülür arkadaşlar. Şunu da çizelim. Şu şekilde büzülerek küçüldü. O zaman ben şunu yazabilir miyim? Akciğerdeki havalar, hava boşalır. Şöyle yazayım. Bir diyorum. Akciğerdeki, akciğerdeki hava boşalır. Hava boşalır ve akciğerimiz ne yapar arkadaşlar? Büzü, büzülür arkadaşlar. Büzülür ya da birazcık daha söner. Peki akciğer büzüldükten sonra ne oluyor? Hatırlayın ben seni çizmiştim. Dedim ki mesela bak. Bu benim göğüs boşluğum. Bak göğüs boşluğumun hacmi normalde bu kadardı. Şimdi artık ne kadar? Şimdi artık ne kadar? Bakın bu kadar. O zaman göğüs boşluğunun hacmi ne yapar arkadaşlar? Göğüs boşluğunun hacmi, göğüs boşluğunun boşluğunun hacmi hacmi azalır arkadaşlar. Hacmi azalır. Peki başka ne olur arkadaşlar? Bakın artık bu diyaframa basınç uygulayan herhangi bir şey var mı? Akciğerler basınç uygulamıyor. Yukarı çıktı. O zaman benim diyaframım kendi haline, öz haline döner. Diyafram ne yapar arkadaşlar? Diyafram kubbeleşir. Benim diyaframım ne hale gelir arkadaşlar? Bakın şu şekilde kubbeleşir. Diyorum ki şu benim diyaframımı unutmayın arkadaşlar. Diyaf, diyafram. Evet diyorum ki diyafram, diyafram gevşer arkadaşlar. Diyafram gevşeyerek, gevşe, gevşeyerek arkadaşlar ne yapar? Kubbe, kubbeleşir arkadaşlar. Kubbeleşir. Peki burada benim neyim vardı aynı zamanda? Benim kaburgalarım vardı, hatırlıyor musunuz? Kaburgalarım vardı. Şöyle yukarıda. Nefes aldığım zaman çok fazla ne yapmışlardı arkadaşlar? Çok fazla e, şiş e, şey yapmışlardı mesela, basınç uygulandığı için kasılmışlardı. Nefes verdikten sonra bunlar ne yapar arkadaşlar? Normal hallerine dönmezler mi? Evet, o zaman diyorum ki kaburgalar ne yapar arkadaşlar? Kaburgalar, Kaburgalar arkadaşlar gevşer diyorum. Gev, gevşer. İşte soluk verme olayı da arkadaşlar bu şekilde gerçekleşir diyorum. Soluk verme olayı da bu şekilde gerçekleşir. Ne oluyormuş soluk verirken? Benim akciğerlerimdeki hava boşalıyor. Bunlar biraz daha büzülüyor. E peki ondan sonra ne oluyor? Göğüs boşluğunun hacmi azalıyor arkadaşlar. Hacmi azalıyor. Diyafram gevşeyerek ne yapıyor? Düzleş, kubbeleşiyor. Özür dilerim, kubbeleşiyor. Kaburgalar ne yapıyor arkadaşlar? Gevşiyor. İşte soluk alıp verme olayı arkadaşlar bu şekilde bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Peki solunum sistemi ile ilgili arkadaşlar biz başta ne yaptık? İlk dersimizde solunum sisteminin amacını, görevini öğrendik. Solunum sisteminin amaç, amacını, görevini öğrendik. Sonra solunum sisteminde görev alan organları öğrendik. İkinci dersimizde biz ne öğrendik? Solunum sisteminde görev alan organları tek tek inceledik arkadaşlar. Bu üçüncü dersimizde ne yaptık? Solunum sisteminde o çok önemli olan akciğerlerdeki gaz değişimini öğrendik ve soluk alma, soluk verme esnasında vücudumuzda gerçekleşen olayları öğrendik. Böylece solunum sistemi ile ilgili öğrenmeniz gereken her şeyi ayrıntılı bir şekilde öğretmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonraki sistemde görüşmek üzere. İyi dersler arkadaşlar.